Muhakkak bekliyorum şekerim.
Bu ne ya? Üf.
Peçete yok mu?
Sabah sabah.
Aman boş ver pandemiyi be. Ah. Uzak uzak otururuz ne olacak? Hem maske de vereceğim ben. Ateş de ölçeceğim. Hiç merak etmeyin anacığım. Hadi bekliyorum. Çüz. Safiye de geliyor. Etti dokuz. Gene az ayol. Öf.
Teyze ne peşindesin yine ya?
Bir haftadır söylüyorum yarın misafirim var diye.
Hmm. Altın günü değil mi?
Hmm.
Hadi gözün aydın, sıra sana geldi.
Hmm. Geldi gelmesine de yan çizenler var. Yok hastalık varmış. Yok bir şey bulaşırmış. Aman altı üstü bir gram altın şu kadarcık. Bitmedi bahaneleri.
Teyze Allah aşkına sırası mıydı ya? Salgın var, konu komşu eve toplanacak. Ya birinde virüs varsa?
Maskemizi takarız. Uzak uzak otururuz. Hiçbir şeycik olmaz. Aa, o kadar altın da attım bütün sene. Aa, sıra bana gelince canları kıymete bindi. Aa, Hacer'i arayacaktım.
Hı. Ara tabii ara. Ara. Biz de kaçacak yer bulalım şimdi. Hiç çekemem gün muhabbeti vallahi.
Ha, alo Hacer.
Aynen ben de.
Anam bekliyorum kız.
Leş gibi koktu oğlum ya.
Altını unutma bak. Taksitlerim var ha. Ha.
Geliyor muymuş?
Ah, geliyor Hacer de geliyor.
Hacersiz olmaz.
Olmaz.
Hacersiz olmaz.
Hoş geldiniz. Gel, gel.
Ay bu saldıracak vallahi.
Gel.
Ay ay ay.
Aa, kız bir şey yapmaz, gelsenize.
Nasıl gelelim ayol?
Ben korkarım köpekten.
Ya nesinden korkuyorsunuz? Uysaldır o. Ya gelsenize. Gel. Gel.
Ay yok vallahi ısıracak bu. Ay.
Kaç kaç kaç.
Aa, kaçmayın ayol. Eğitimli köpek bu. Vallahi ısırmaz.
Yok anam yok. Benim tansiyonum yükseldi. Kusura bakma Nazike.
Aa. Ayda. Kız nereye? Dur tutacağım ben onu. Gel sen gel. Gel. Tutuyorum ben. Gel. Gel bir şey yapmaz.
Ay yok yok vallahi ısıracak. Ay.
Ay yok yok.
Kız bakma ona, sen gelsene.
Nasıl girelim Nazike, üstümüze atlamasın bu.
Kız atlamaz. Ay atlarsa da atlasın. Baksana ne kadar güzel.
Ay nasıl bakıyor?
Gel oğlum. Oğlum altınlar gidiyor. İki dakika şöyle gel. Gidiyor altınlar. Heh, gel gel. Gel.
Yok bacım yok. E, kusura bakma. Vallahi sonra görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz. Hadi
Hadi anacığım
Aa,
Allah'a ısmarladık.
hadi Allah'a ısmarladık.
aa, kız gitmeyin, o kadar ikram hazırladım. Nursel! Kız meziyet! Ama bu böyle olmaz ya. Kız o kadar ikram hazırladım. Sana da aşk olsun. İki dakika izin vermedin. İki dakika susmadın. Altınları da kaçırdım. Aferin sana. Aferin, tebrik ediyorum. Senede bir gün be. Senede bir gün elime toplu para geçiyordu. O da altın günü sayesindeydi. Ah yaktın beni garip. Unutmayacağım bu kazığını.
Senin arkadaşların da bahaneye bakıyormuş yalnız.
Ne bahanesi ayol? Köpek var diye eve giremediler.
Ya bırak kızım ya. Gram altın olmuş dört yüz bilmem kaç lira.
Hmm.
Köpek işi bahanesi. Kimse elini cebine atmak istemiyor. Anla işte.
Bana da mantıklı geldi teyze.
Ama işin bir de iyi yönü var. Eve giren çıkan olmadı. Virüs falan saçmadı kimse. Ne güzel değil mi?
Boş boş konuşuyorsun Şule. Altınlarım gitmiş. Sen virüs diyorsun.
Ya Nazike. Ya dünya alem bas bas bağırıyor toplanmayın diye. Sırf bu evde biz iki kere hastalık atlatmışız. Sen hala üç beş gram altının derdindesin. Gerçi beş gram da bayağı ediyor değil mi?
E diyor ya.
İki bin küsür ediyor baba. Hmm.
Of.
Teyze, benim şimdi sana bir çözümüm var.
Ha.
Ama komisyonumu alırım.
Aa.
Oho, iştekine kaldıysa geçmiş olsun.
Çözümü varmış. Hayatında herhangi bir şey çözdün mü acaba?
Ha.
Sen sus bir.
<laughs>
Söyle yavrum, çekil şuradan. Neymiş bakayım?
Gel teyzem gel gel. Sen boş ver bunları.
Ya of teyze.
Hey, yıktın devirdin ya
Aa, bir yerin yandı mı Hüsnü?
Sizin
Nazike. Üstüm yandı
Berekettir
yapacağınız çözüme
ya.
bereket. Git kızım mutfaktan bez getir.
be. Hadi getir
Of!
Koş.
tamam hadi.
Anlat bakayım neymiş.
Bir şey oldu mu, yandın mı?
Yok yanmadım. Ha. Nasıl yapacağız?
Şimdi online altın günü yapacağız. Ya.
Online.
İnternet üzerinden. Nasıl fikir?
Şahane fikir ya.
Değil mi?
Vallahi bravo.
Ben de dinliyorum ha bir şey diyecekmiş gibi.
Bir dakika, bir dakika Hüsnü. Durun bakayım.
Dur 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 kalkma.
Tamam kalkmıyorum. Anlat bakayım çocuğum. O nasıl oluyor?
Anlatayım teyzeciğim.
Şeytanın aklına gelmez.
Ya bir sus be.
Dur kızım bir. Ee kızlar, daha daha nasılsınız anlatın bakayım.
Ne anlatalım Nazike? Böyle gün mü olur Allah aşkına?
Aa,
Ne ikram var ne bir şey.
aa.
Aa, ben ne anladım bu işten?
Köpek var diye gelmediniz. Mecbur böyle oldu, ne yapalım yani?
Yahu haftaya yapardık. Acelesi var mıydı ya?
Hmm, size de yaranılmaz ha. Azıcık teknolojiye alışın ayol. Neyse. Şimdi ekranınızda otuz dört haneli bir sayı göreceksiniz. Geldi mi?
Geldi geldi.
Ne bu?
Ha. Anacığım, o gördüğünüz benim I B A N numaram. Gram altının fiyatı belli. O kadar altın taktım hepinize. Bakın hak geçmesin değil mi? Ha, bir zahmet yatırın hesabıma. Hadi anam hadi.
Allah Allah.
Ne Allah Allah.
Böyle şey de görmedim vallahi.
Aa.
Helal olsun teyzeme, kaptırmadı altınlarını.
Bak önce bir saçma geldi ama sonra bir daha düşündüm. Bence gayet mantıklı.
Bana da güzel komisyon düşüyor. Allah bereket versin teyzeciğim.
Hmm, amin çocuğum amin. Yalnız buradan görüyorum. Hala bağlanmayanlar var. Vallahi üşenmem. Kapı kapı dolaşırım.
Hı hı.
O altınlar buraya gelecek.
Hı.
Ha, hadi bakayım. Pamuk eller cebe.